Kızlar, birimiz ölüyorsak hepimiz ölüyoruz değil mi? Ölüyoruz lan!
Helal. Helal. Kardeşlik.
Kızlar, akacak kan damarda durmaz.
<laughs> Öndeki var ya beni harbi birebir de alır abi. Koşa bak. Uçan yumruk saldırısı. <laughs> Evet. Öf. Ne oldu lan? <laughs> Kim vurdu oğlum? <laughs> Gökyüzünden kurşun yedi ya.
Anca beraber,
Ne yapıyorsunuz?
kanca beraber.
Lan! Lan birbirinizi niye vurdunuz? Lan birbirinizi niye vurdunuz? Bu şarkı ne oğlum? <laughs> Yanından geç abi ya. Ne olur artık böyle şeyler yapmayın. Geç yanından gitsin ya. O senin işin değil ya. Ara belediyeyi ara ya. O nasıl çanta abi? Skuterla kampa mı gidiyorsun ya? Ağlayacağım artık ya. Abi bantlıyor, buldu çözüme bak. Buldu çözümü. Ya bak sen onun üstünden geçsen o yine çökecek ya. Yine çökecek ya. Bu çözüm mü şimdi? La habire yanından geçiyorsun şimdi TikTok'a. Güzel güzel geziniyorum. Sonra karşıma bu video çıktı. Yani ne bu sinir ya? Ben bu sinir hak edecek ne yaptım ya? Sana da günah. TikTok'a ne zaman girsem karşıma banko çok saçma bir video çıkıyor. Ve diyorum ki hani tamam bundan daha saçma video izleyemem ya. Gelmez yani. Ama bugün TikTok'ta gezinirken karşıma böyle bir video çıktı. Videoda şu: adam portakala sigara içiriyor. Adam portakala sigara içiriyor. Bakalım neye benziyormuş sigara içen portakal? Evet, sigara içen portakal. Hayır yeter, hayır. <laughs> Artık çıkma karşıma.